Kahramanmaraş merkezli yaşanan depremler il genelindeki bina stokunu büyük ölçüde etkiledi. Depremlerin ardından devam eden yıkım çalışmalarında şu ana kadar yüzde seksen beşlik bir yıkım oranına ulaşıldı. altı Şubat depremlerinde elli beş binin üzerindeki bina ve yüz on binin üzerinde bağımsız bölüm ağır hasar aldı. Kahramanmaraş genelinde yapılan incelemeler sonucunda otuz beş bin iki yüz yirmi dokuz binada yıkım kararı verildi. Şehirdeki yapı stokunun dörtte biri depremlerden etkilendi. Ağır hasarlı olarak tespit edilen binaların yıkımı kontrollü bir şekilde devam ediyor. Belediye ekipleri güvenli bir şekilde yıkım gerçekleştirerek yeni yapılaşma sürecine geçiyor.